Günümüzde birçok şirket finansal tablo okuyucularına finansal raporlarını, faaliyet raporlarını ve yönetimsel raporlarını daha hızlı hale getirebilmek için belli başlı uygulamalar yapmaktadır. Bu uygulamalarda S A P'nin tool'larından biri olan B P C üzerinde konsolidasyon çözümü hakkında birkaç bilgi vereceğim. Konsolidasyon çözümünü dört ana başlık üzerinden inceleyeceğiz. Bunlar veri toplama, veri doğrulama, hesaplamalar ve raporlama şeklindedir. Veri toplama, solo şirketlerin finansallarının S A P bazlı sistemlerden olsun olmasın veya Excel'lerden alarak belli başlı kurallara uygun şekilde B P C sistemine aktarılmasıyla başlar. Bu veri toplama adımında accountların bakiyesiyle birlikte movement detaylarının da önemi büyüktür. Çünkü hesaplamalar kısmında bahsedeceğim cash flow mapping'in bazını oluşturmaktadır. Veri doğrulama adımında ise şirketlerin finansallarını belli başlı raporlama uygunluklarına göre kontrol kuralları uyguluyoruz. Bu kurallara örnek vermek gerekirse bilançodaki aktif pasif eşitliği, bilançodaki net dönem karıyla gelir tablosundaki net dönem karının uyumluluğu, movement'lardaki addition'larla expense ya da income'ların tutarlılığı gibi basic kuralların dışında şirket isteğine göre daha kompleks yapılarda data validasyonu için belirli başlı kuralları B P C'de uyguluyoruz. Bununla birlikte grup içi şirketlerin karşılıklı bakiyelerinin kontrolü de bu adımda yapılmaktadır. Grup içi şirketlerin karşılıklı bakiye kontrolünde fark varsa belli thresholdlar belirlenerek bu farkın kapatılması B P C üzerinde otomatize edilmektedir. Hesaplamalar kısmında sistem içerisinde karşılıklı mutabakatı yapılan intercompany transaction'ların eliminasyonları gerçekleştirilir. Bununla birlikte B P C içerisinde bulunan Ownership Manager kısmından sahiplik oranları girilerek bu sahiplik oranlarına baz şekilde hesaplanan kontrol gücü olmayan paylar hesaplamaları yapılıp ilgili kayıtları otomatize edilir. Functional ve reporting currency'leri farklı olan solo şirketler için şirketlerin ortalama ve kapanış kurları rates modeline girişi yapılır. Functional ve reporting currency'leri farklı olan şirketler için rates modelinde yapılan ortalama ve kapanış kurlarına göre C T A adjustment'ları otomatik olarak bilanço ve gelir tablosuna atılır. Veri toplama kısmında bahsettiğim movement detayları burada cash flow mapping bazı oluşturacak detayları bize sunmaktadır. Bu cash flow mapping ile birlikte solo ve konsolide level'dan ayrı ayrı analiz edilebilecek cash flow raporları B P C içerisinde otomatize edilir. Ayrıca şirketlerin management reporting'de kullandığı K P I hesaplamaları da bu tip mapping tablolarıyla B P C içerisinde otomatize edilerek raporlanabilir. B P C ayrıca I F R S veya S P K defterleri olmayan şirketler için adjustment'ların yönetilebileceği bir ortam yaratmaktadır. Buna ek olarak konsolide seviyede atılacak adjustment'lar, Excel input formlar veya B P C'nin standart özelliği olan journal ekranlarından debit credit mantığında atılarak carry veya reverse'ü otomatize edilebilir. Raporlama kısmına geldiğimizde solo veya konsolide bazda analiz edilebilecek bilanço, gelir tablosu, öz kaynak değişim tablosu, nakit akış raporu ve dipnotlar Excel tabanlı olarak B P C içerisinde oluşturulabilmektedir. Bu raporlara ek olarak grup içi şirket bakiyelerinin karşılıklı olarak analiz edilebileceği Intercompany Reconciliation raporu ve konsolide sonucun hangi solo şirketten geldiği, ne kadarının eliminasyon kaydı olduğu, ne kadarının konsolide level adjustment olduğunu gösteren konsolidasyon analiz raporları da B P C içerisinde otomatik olarak oluşturulur. B P C'nin diğer bir önemli hedefi de merkezileştirmedir. B P C içerisinde yaratılan Business Process Flow'larla solo level şirketlere bir roadmap oluşturulur. Bu roadmap'ler kullanıcılara otomatik olarak mail yoluyla gönderilerek grup şirket yetkililerinin eforları minimuma indirgenmesi hedeflenmektedir. Ayrıca şirket bazında yetkilendirmeler B P C içerisinde yapılarak bilgi güvenliği ve I T audit konularında şirketlere büyük avantajlar sağlamaktadır.